Yayınıma hoş geldiniz. Alman Başbakan Türkiye'nin süper silahına hayran kaldı ve aynısından istiyorum, biz neden yapamıyoruz deyince tabii ki kurmaylarının şok sözlerine muhatap oldu. Almanya gerçekle yüzleşiyor. Neden mi? Hemen açıklayalım. Türkiye'nin hangi süper silahları Alman Başkanı, evet Alman Başbakanı bu kadar şaşırttı ve gerçeklerden bu kadar uzak kalmayı neden bu kadar hazmedemedi? Scholz şok üstüne şok yaşıyor. Alman Bakan'ın yaklaşan Rusya tehlikesi ve Türkiye'nin askeri kapasitesinin son 5 senede inanılmaz bir ivme kaydetmesi neticesinde cephe hatlarında Türkiye'den gelen başarı haberleri ve Türkiye'nin daha az silah talep etmesi ve uyguladıkları haksız ambargoya karşılık Türkiye'nin inanılmaz bir ivmeyle ilerlemesi onları şaşkına çevirdi. 800 milyon avroluk İHA programı müzeye kaldırılarak bitti değerli izleyenler. Amerika Birleşik Devletleri'nden teknoloji transferi ve gerekli veri transferi de alarak çok büyük bir İHA'yla dünyada ben en güçlüyüm imajı yapmak isteyen Almanya'nın bu özlemi Hitler'in yaptığı büyük tank hüsranına benziyor. Hatırlar mısınız? Hitler nasıl bir tank yapmıştı? Hitler öyle bir tank yapmıştı ki psikolojik bir eşik oluşturmak istiyordu. Bu dev tankını tren raylarıyla tabii ki ilerletmek istedi. Ama ne oldu? Gerçekten belli bir silah atımı yapıp düşman cephelerini ateşe ve tabii ki bombaya boğsa da bu silah çalışmaz oldu. Daha doğrusu cephe hattında kullanılamaz oldu ve özellikle bu tank bir anda hurdaya çevrildi ve hüsran uğrattı. Şimdi müzeye kaldılar bu güzel oyuncağı. Onlar bunları yaparken Türkiye'nin böyle uçuramadıkları İHA'lar olunca Türkiye'nin yeni yaptığı bu SİHA'lar ve mucize işler, elektronik harp silahları ve her türlü enstrümanı sahada güzelce idare eden ve büyük bir talep toplayan, savaşların seyrini tabii ki değiştiren bu güçlü silahı da görünce şaşkın ördeğe döndüler. Scholz göreve başladı, Türkiye'ye haksızca eleştiriler yapıyordu. Gerçekten Merkel'den aldığı bu tabii ki politikaları daha da sertleştirdi. Türkiye'ye karşı hırçın ve isteksiz tavrı tabii ki belliydi. Ne oldu sonunda? Kurmaylarıyla görüşüyor ve kurmaylarına diyor ki bizim neden Türkiye'ye kadar etkili silahlarımız yok? Rusya ensemizde. Rusya bizi hallaç pamuğuna çevirir. Kapasitemiz yok. Bize dediler ki neden miğfer yolladınız?
Biz ne yollayalım? Rusya ile karşı karşıya mı gelelim? Hele hele ki savaşın başında Rusya'nın böyle durumu ve acziyeti de görülmeyince ne yapabilirdik? Sahra Hastanesi ve Miğfer yolladık. Ama baktık ki Rusya çatır diyor ama yine cesaretimiz yok. Neden mi? Dünyanın sayılı ekonomilerinden olan Almanya'nın gerçekten yaşadığı travma bambaşka bir travma. Yani Almanya hem ekonomik anlamda güçlü, bir taraftan da Nazi olur şekliyle de baskı altındaydı. Bu kabuğu kırmaya çalıştılar. İlk önce F-35'ler sipariş ettiler Amerika'dan. Şimdi Alman medyası eleştirdi. Niye Almanya dedi, araba yapıyor. Almanya güzel her şeyi yapıyor. Neden savaş makineleri yapamıyoruz? Tabii ki bu bir Nazi korkusu nedeniyle bir baskı. Yapılan gizli anlaşmalar. Bunları tabii ki kurcalayacağız. Ama şu bir gerçek ki F-35'lerden yaklaşık 50 tane sipariş eden Almanya'nın bunların kaçını ne kadar zaman sonra alacağı da meçhul. Ayrıca olası büyük bir saldırıda çok kısa zamanda kepenk kapatacak bir ülke. Savaşa dirençli ne askerleri kaldı ne de savaşa dirençli çalışabilir silahları. Birçok Alman savaş makinesi, birçok savaş Alman mühimmatı gerçekten şu anda kullanılamaz durumda. Şunu belirtelim, Scholz, evet Scholz çok nazlı davranmıştı Ukrayna'ya karşı. Bu yönde Ukrayna'nın sitemine maruz kalmıştı. Ve özellikle Ukrayna'ya yolladığı mühimmatlar, burayı dinleyelim, füzeler ve birçok silah sistemi küflenmiş çıkmıştı. Şurada evet Zelenski'nin suratına baktığınızda Almanya'dan bir cacık olmayacağının farkında. Yani güçlü bir destek alamayacağının farkında. Burada vücut dili de bunu gösteriyor. Ama Almanya şu anda buradaki gerginlikler ve Rusya'nın Avrupa'ya ve Baltık ülkelerine inme riskine karşılık tabii ki şimdilik kara kara düşünüyor. Türkiye'yi gerçekten askeri anlamda kıskanıyor değerli izleyenler. Neden mi kıskanıyor? Kızıl Elma Jet'ten bahsediyorum. Bir anda Akıncı ve Bayraktar'ın şokunu atlatamadan bir anda Kızıl Elma'yı karşılarında buldular. Böyle bir silah sistemini hiç ummuyorlardı. Şaşkın ördeğe döndüler. Yani böyle bir olayı Türkler yapıyor. Yazılımları, motor ve diğer aksamlarını bir eşgüdümle çalıştırabiliyor ve bunun sonucunda bu süper silahları yakın dönemde Bayraktar TB2'nin 10 katı güçte kullanıyor. Vay anam vay! Böyle bir şey olunca Almanya ne yapsın? Tabii ki bunalıma girdiler. Şu anda Alman Savunma Bakanlığı'nın verdiği raporlar büyük bir devlete karşı çok kısa zaman dayanabilecekleri yönünde. Yani Bayraktar TB2'den sonra Akıncı resitalini şokunu, Aksungur'u daha atlatamadan bir anda kalplerine inme indi Kızıl Elma'yla. Yani onlar diyordu ki Türkler ne yapar? Bizden bozuk mühimmat alır, bizden aldıkları eski tankları kullanır, biz de şu ana kadar kullanırsın, şurada kullanamazsın derdik. Şimdi Türkiye kendi mühimmatlarını yapıyor.
Füzelerini yapıyor, uçaklarını yapıyor. Şaşkınlıkları bundan değerli kardeşlerim. İşte Türkiye böyle bir ivmeyi ve böyle bir gücü artık öyle bir yakaladı ki gerçekten önemli bir ivme oluşturdu. Artık Kızıl Elma'nın göklerde buluşması savaşlar tarihini değiştirecek. Kendi uçağını, İHA'sını uçuramadı. Biz de geldik jetimizi uçurduk ve jetimizi uçurunca nazar mı değdi F-35'e dersiniz? Kızıl Elma'nın uçtuğu günün ertesi günü bir deneme yapıyorlar ve F-35 bir anda burnu üstüne düşüyor. Böyle bir tesadüf gerçekten tam tesadüf. Türkiye'den bu uçağı esirgeyenler kendi jetlerimizi bir havalandırırken ve kendi silah sistemlerimizi havalandırırken bir anda onlar şaşkın ördeğe döndüler. Şimdi Türkiye özellikle bölgede bir vizyon, hem kendi mühimmatlarını yerli olarak üretiyor. Bir taraftan da silah sistemlerini, özellikle havadan havaya füzeler, hele hele Akıncı'nın denediği o süpersonik füzeyi hatırlar mısınız? Havadan karaya bir füze, süpersonik bir füze, 100-150 kilometrelik denemeler, daha ilk bu, yani bu süper silah Almanya'yı hop oturttu, hop kaldırdı. Biz TRG 230 yaptık. Ne bu? Bu şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nin kullandığı HIMARS füzelerinin Türkiye versiyonu. Türkiye gümbür gümbür geliyor. Türkiye öyle böyle değil. Müthiş bir ivme yakaladı ve bunu da görüp çatlıyorlar. Türkiye'den SİHA almak istiyorlar ama gurur yapıyorlar ve prestijleri sarsılacak. Silah pazarları sarsılacak korkusundalar. Türkiye böyle bir güç oluşturdu. Artık süpersonik füzeler, insansız savaş uçakları ve İHA'larıyla gökyüzünün hakimi olarak karadaki hedeflere angaje olan en güçlü ve sürü ordusuna sahip bir Türkiye karşılarında her türlü farklı silah sistemiyle, elektronik harp ve havadan atış sistemleriyle bölgede bir istikrar unsuru. Yaşasın Büyük Türkiye, yaşasın Büyük Türkiye, yaşasın Büyük Türkiye. İşte şos iyi bak. Bunların hepsi Türkiye'nin yaptığı silah sistemleri. Yani Türkiye yan bakan yanar, gerçekten yanar. Bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.